İki, değerli kardeşlerim, biraz da bizim de suçumuzun olduğu maalesef ama bilinçli bir şekilde yapılan bir propaganda var. Şeriatı hadlere indirgemek. Şimdi şeriattan konuşulduğu zaman bazı insanlar bilinçli bir şekilde sanki şeriat sadece el kesmek için, şeriat sadece insan öldürmek için, şeriat sadece had cezalarını tatbik etmek için gelmiş gibi konuşuyorlar. Ve maalesef Müslümanlar da bu tuzağa düşüyorlar değerli kardeşlerim. Yani şeriattan konuşulduğunda en sonda konuşulması gereken meseleyi en başta söylüyorlar. Bakın mesela diyelim ki bugün siz herhangi bir ortamda şeriatla ilgili bir bahis açın, bir konu açın. İlk duyacağınız kelime nedir? Ne yani, milletin elini mi keselim? Doğru mu? İlk duyacağınız şeylerde, yani abi şimdi hırsızın elini mi keselim? Ya adam mı doğrayalım? Bu çağda artık el kesme mi kaldı diyorlar. Ve Müslüman da bunu anlatmaya çalışıyor. Bakın değerli kardeşlerim, İslam Allah'ın Celle Celaluhu indirdiği din, şeriat Allah'ın indirdiği düzendir. Yahu şöyle bir kafanızı kaldırın, gökyüzüne bakın. Şu gökyüzünü direksiz yükselten, şu gökyüzünü kandillerle süsleyen, yeryüzünü dağlarla dengede tutan Allah sadece bu kadarcıkla ifade edilen bir şeriat indirmiş olabilir mi? Yani hırsızın elini kesin. Bu mudur yani bütün mesele? Biz şeriatın hadleri ikame edinceye kadar tatbik ettiği güzellikleri anlatamadığımız için, doğru olanı yapamadığımız için Allah'ın dinini insanlara eğri ve yamuk göstermek isteyen, insanları Allah'ın yolundan alıkoymak isteyen zalimler insanlara en sondan ve son cümleyle olayı anlatıyorlar. Bakın ben size çok kısaca bir İslam devleti düşünün. Medine İslam Devleti üzerinden anlatacağım. Bir insanın hırsızlık yapmaması için İslam'ın neler yaptığını anlatacağım. Sonra hangi şartlarda İslam'ın insanların elini kestiğini anlatacağım. Bir, İslam bir İslam devletinde günde beş defa bir mümini zorunlu olarak camiye alır. Günde beş defa evinde namaz kılmak diye bir şey yoktur İslam devletinde. İslam devletinde yaşıyorsan günde beş defa müminlerle omuz omuza Allah'ın kelamını dinleyerek beş vakit namazı kılmak durumundasın. Yani senin ruhunu terbiye eder. Bir Allah'ın varlığı, onun seni gördüğü, onun seni duyduğu, yasadan ziyade Allah'ı razı etmek zorunda olduğunu sana yıllarca süren ve günde beş defa süren bir eğitimle önce sana bunu öğretir. Yani İslam'ın hedefi yasa var diye değil, Allah emrediyor diye yapmamaktır. Yasa var diye değil, Allah görüyor diye yapmamaktır. Yasa var diye değil, olur ki Allah'ın yanındaki değerimi kaybederim, Allah'ın gazabını üzerime çekerim diye yapmamaktır. Peki sonra ne yapar değerli kardeşlerim İslam? Seni imani olarak yetiştirdi mi diyelim? Belli bir noktaya getirdi mi seni? Bu defa İslam devlete der ki hiç kimse işsiz kalmayacak. Hiç kimse işsiz kalmayacak. Mesela peygamber döneminde ve Raşid hilafeler, halifeler döneminde çıkarılan bir genelgeyi söyleyeyim size. Bir şer'i bir hükümdür bu aynı zamanda. Kim bir toprak parçasını ekerse orası onundur.
Yani devlet arazisi diye bir şey yok. Sen diyelim ki baktın köyünde bir yerde, şehirde bir yerde bir arazi var, öylece orada duruyor. Ve hiçbir şeye yaramıyor o arazi, boş boş duruyor. Senin gidip orayı ekmek ve imar etme hakkın vardır. Veya baktın diyelim ki bir dağlık var, orada hiç kimse bir şey yapmıyor, boş duruyor. Gidip orada arıcılık yapma hakkın vardır. Gidip orada İslam devletinden izin alıp maden arama hakkın vardır. Yani bunun için büyük şirket olmana, kimsenin yakını olmana gerek yoktur. Senin derdin işse, senin derdin çalışmaksa, üretmekse İslam devleti bütün kapıları sonuna kadar açıyor sana. Ve diyor ki yöneticiye, bir tane bile işsiz adam varsa bu onun sorunu değildir, bu senin sorunundur diyor. İşsizlik denilen bir problem olmayacak. Sonra ne yapıyor biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Ömer radıyallahu anh döneminden bir örnek veriyorum size. Devlet bütün vatandaşlarını maaşa bağlar. Devlet bütün vatandaşlarını maaşa bağlar. Diyeceksiniz ki ya bu devletin hazinesine para yağıyor mu? Devlet tüccarı da, işçiyi de, işte ev hanımını da maaşa bağlıyor. Faizin olmadığı, kara borsanın olmadığı, sermayenin tekelleşmediği yerde devlet parayı koyacak yer bulamaz. İşte Ömer İbni Abdülaziz zamanında insanlar sokaklara çıkıyorlar. Diyorlar ki zekatım var, zekatım yok mu zekatımı alacak olan? Bir tane adam yok bana zekat ver diyen. Çünkü devlet herkesin ihtiyaçlarını karşılamış. Ömer radıyallahu anh döneminde değerli kardeşlerim, en zengin de olsanız en fakir de olsanız fark etmez. Maaşları söylüyorum, devletin verdiği yıllık maaşlar. En düşük maaş bin dirhem, en yüksek maaş on bin dirhem. Şimdi diyeceksiniz ki bu bin dirhem neye tekabül ediyor? bin dirhem, biz şu an gümüş kullanmadığımız için altın üzerinden anlatacağım. bin dirhem yetmiş dinar altın yapar. En düşük maaştan bahsediyorum bakın. bin dirhem yetmiş dinar altın yapar. yetmiş dinar altının şu anki karşılığı yaklaşık olarak küsuratları atıyorum üç yüz gram, iki yüz doksan yedi gram, üç yüz gram altındır. Yani devlet en düşük maaş olarak söylüyorum. En düşük, en fakir, en böyle yani vasıfsız, niteliksiz adama zaten her yıl bin üç yüz gram altın maaş olarak bir milyon iki yüz bin lira. Yıllık bir milyon iki yüz bin lira veriyor. En yüksek alan on bin alıyordu, on iki milyon alıyor Ayşe annemiz gibi. Bütün şehrin ortalaması ne kadar? beş bin, yani altı milyon. altı milyon T L. Her yıl hiçbir şey yapmasan bile devlet savaş gelirlerinden, zekat gelirlerinden, hani bugün utanıyorlar ya artık ganimet deyince böyle kö- köşeye çekiliyorlar. İşte o gelirlerden yeryüzünü fethedip Allah'ın dinini yeryüzüne hakim kılıp elde ettikleri gelirlerden kendi vatandaşlarına aylık olarak, e, yıllık olarak özür diliyorum, ortalama Medine'de bir insanın aldığı maaş altı milyon T L. altı milyon. E şimdi bunu yaptı mı devlet bu defa? Bununla da bitmiyor değerli kardeşlerim. Diyelim ki bir hırsızlık vakası oldu. Devlet soruyor, açlık var mı, kıtlık var mı? Varsa haddi uygulamıyor.
Devlet bakıyor, diyor ki bunun yanında çalıştığı adamlar buna yeteri kadar maaş veriyorlar mı? Ömer radıyallahu anh döneminde böyle bir olay yaşanıyor. Bedri olan bir sahabeye Ömer radıyallahu anh diyor ki vallahi bir daha bu çocuklara tam yeteri kadarını vermezsen onların değil senin elini keserim. Haddi uygulamadığı gibi bir de patrona kızıyor. Sen nasıl bu adamın ihtiyacını ona vermezsin diyor. Bitti mi bitmedi. Bakıyor savaş durumu var mı? Bir savaş durumu da o da yoksa ondan sonra zaten böyle bir sistemde bir adam hırsızlık yapmışsa bana sorarsanız elini kesmek Allah ona merhamet etmiş. Yani insanoğluna kalsaydı bu kadar ıslah edilmiş bir düzende hala başkalarının malına göz dikebiliyorsa bir adam, bu zaten toplum için bir zarardır. Toplumda böyle bir adamın yaşamaması gerekir zaten. Ama alemlerin Rabbi olan Allah merhametinden bir fırsat daha sunmak için belki tövbe eder, halini ıslah eder diye sadece elini kesin diyor. E şimdi siz bütün bu güzellikleri anlatmayıp, İslam'ın getirdiği o kamil, mütekamil düzeni anlatmayıp son cümleye geldiğiniz zaman İslam hırsızın elini keser. Siz de bunu savunduğunuz zaman bu defa insanlar şeriatı böyle şey, yani asmaya kesmeye gelmiş, insanları doğramaya gelmiş bir şeriat düzeni olarak düşünüyor. Hayır. İslam Allah'ın düzenidir ve Allah kullarına öz annelerinden daha merhametlidir. Şeriat Allah'ın indirdiği yasadır ve Allah kullarına öz annelerinden daha merhametlidir. Allah kulları asmak, kesmek, biçmek için değil, yaşasınlar hem de insanca yaşasınlar diye bu şeriatı indirmiştir.